Seni çok seviyorum Aylin.
Ben de seni çok seviyorum. Cihan.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar, uzak şehirde neler olacak? Bugün günlerden uzak şehir arkadaşlar. Ve artık bu bölümde neler olacak sizce arkadaşlar? Sabırsızlıkla beklediğimiz bu bölümü bugün günlerden uzak şehir diyoruz ve sevincimizi bu şekilde nitelendiriyoruz. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Hoşçakalın.